O ifadeyi sanki yere oturmuş da bazen çünkü kamera denk geliyor yanındakine falan abi gitti gitti. Sakın öyle şeyler yok. Kameranın sizi çektiğinizi anladığınız anda yanınızdaki arkadaşa ne güzelmiş yerin gibi ifadelerle olayı pekiştirirsiniz. Arkada oturanlarda da oturmanın verdiği rahatlıkla bir gevşeme, bir rahatlık, bir yandakinin omuzuna acaba çömsem mi durumları. Onun için de ön ve arkalı arkadaşlar alkış, kıyamet gidiyoruz, tamam mı? Tamam, devam edelim. Arkada alkış alalım. Bir önemli detay, fotoğraf çekmek isteyen, çektirmek isteyen, benim kendisiyle fotoğrafımın çekilmesini isteyen arkadaşlarımız olursa çıkışta, onlar da hiç burada değil, çıkışta ilk girdiğiniz kapının orada bölüm bölüm okul okul ayrıldığınız zaman ben geleceğim, benim zamanım var, size zaman ayırırsanız hep beraber fotoğraf çektiririz. Bir üçüncü kısım, teşekkür ederim. Bir üçüncü kısım, bu da önemli. Yaklaşık üç saat beraberiz. Dışarı çıkmak kesinlikle yasak. Kesinlikle. Çok daraldınız, çok sıkıştınız, artık dayanamayacak duruma geldiniz. Kimsenin sizi görmediği bir anda salın artık yani. Salın gitsin. Yani çünkü ben bile bazen masanın altından bıraktığım oluyor yani. Artık çünkü zaten stüdyo yokuş. Şu tarafa doğru, sizin olduğunuz tarafa doğru akıyor.